Survivor'da Kıymalı Börek Ödülünü bakın hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Sembol düşürme oyununu kazanan takım hangisi oldu? Bugünkü ödül oyunu birazcık sert geçti. Almeda Show. Almeda nasıl gönüllü kızlarını bir çırpıda yendi? Dilşat'ın Sema'ya çok ağır müdahaleleri. Neredeyse yumruk vuruyordu. Bakın bu haftaki ödül oyununu hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sen Survivor'da bu sezon hangi takımı destekliyorsun? Mavi mi yoksa kırmızı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da haftada bir kere sürpriz ödül oyunları oluyor. Aslında bu yarışmacıların mental sağlığı için gerçekten çok önemli. Çünkü yarışmacılar her dokunulmazlıkta elenmemek için ellerinden gelenin bile fazlasını veriyorlar. Fakat ödül oyununda durumlar birazcık değişik. Daha çok eğlendikleri, gün sonunda kazanırlarsa eğer karınlarının doyduğu bir gün olduğu için şen şakrak ve genellikle güle oynaya geçiyor. Bu haftaki ödül oyunu da tam olarak öyle geçecekti. Fakat birebir temaslı bir oyun olduğu için birazcık ortalık gerildi. İlk başta Almeda ve Sevgi, ondan sonra ise Sema ile Dilşat arasında yaşanan kavgalar neyse ki çok büyümeden çözüldü. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın kıymalı börek ödülünü kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutma.